Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Yeni videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. SİHA'lar konusunda ne kadar geliştiğimizi biliyorduk. Ama bu seferki hedefimiz hepimizin ve dünyanın hayallerini zorlayacak bir SİHA olacak. Evet, bugün size sesten bile hızlı uçabilen, yerli ve milli yapım olacak bir insansız hava aracından bahsedeceğiz. Yanlış duymadınız. Bir jetten ya da savaş uçağından değil, bir SİHA'dan bahsedeceğiz. Tamamen yerli ve milli bir yapım olacak olan ve ismini en hızlı uçan kuştan alan bu SİHA'nın adı Göksungur. Yapımı tamamlandığında Göksungur, gökyüzünün hakimi, dünyanın en hızlı kuşu olacak. Hayalinizde canlanması için şöyle bir örnek verelim. Size Türkiye'den Afrika kıtasına elli dakikada gidebileceğinizi söylesek, yani elli dakikada bir kıta değiştirebileceğinizi söylesek, sanırım bizi daha iyi anlarsınız. Dünya savunma sanayinde yaptığı atılımlarla bizleri gururlandırmaya devam eden ülkemiz, bu alandaki yerlilik oranı arttıkça bağımsızlığımız ve masadaki müzakere gücümüz de artmaktadır. Ülkemiz savunma sanayinde teknoloji ithal eden değil, teknoloji ihraç eden bir ülke konumuna doğru emin adımlarla yürümeye devam etmektedir. Daha henüz yeni sayılmamıza rağmen savunma sanayi sektöründe çığ gibi büyümekteyiz. Her geçen gün teknolojilerimize yenisini eklediğimiz insansız hava araçları konusunda ise dünyada ses getirir bir yere ulaştık. Öyle ki Dağlık Karabağ Savaşı'nda Bayraktar T B iki SİHA'larımız adeta Ermenistan'ın üzerine kabus gibi çökmüş, büyük devletler siparişlerini hızlandırmıştı. Ama bugün sizlere bunlarla da yetinmediğimizin bir göstergesi olan Göksungur'u anlattığımızda her şeyin daha yeni başladığını kavramış olacaksınız. Deneme uçuşları biten en son insansız hava aracımız Aksungur bildiğiniz üzere envantere girmeye hazırlanıyor. Bu proje üzerinde çalışırken fark edildi ki ülkemiz çok kısa sürelerde insansız hava aracı üretebilir seviyelerde. Öyle ki Aksungur projesi on sekiz ay gibi kısa bir sürede tamamlandı.
Daha önceden parça üreten Türk savunma sanayi şirketlerinin şimdi kendi ürünleri için çalışmalar yürütmesi ülkemiz adına gurur verici olsa da, insansız hava araçlarının normal jet uçaklarına yani savaş uçaklarına karşı da çok güçlü olduğu söylenemez. İHA ve SİHA'ların en büyük iki dezavantajı çok ağır mühimmatlarla uzun süreli ve yüksek irtifalı uçuşlar sergileyememeleri ve yavaşlıklarıdır. Öyle ki ortalama bir insansız hava aracı saatte yüz seksen ila iki yüz elli kilometre arasında bir hızla uçabilmektedir. Bu da tabii ki bu araçların taarruz cephesinden ziyade gözetleme, istihbarat ve küçük çaplı operasyonlarda kullanılmasına neden olmaktadır. Türkiye, silahlı insansız hava araçlarını üretirken bunun farkındaydı ve bu dezavantajlar dolayısıyla jet savaş uçaklarına sahip büyük devletler bu durumu önemsememekteydi. Ancak yerinde saymak bizim gibi bir millete yakışmayacaktı. O yüzden Aksungur'un süpersonik versiyonu olan Göksungur projesiyle insansız hava araçlarına yeni bir soluk getirilmek istendi. Hadi şimdi ne demek istediğimize tam anlamıyla bakalım. Göksungur, Türkiye'nin ilk yerli ve milli jet motoruna sahip SİHA'sı olacak. Öyle ki saatte bin altı yüz kilometrelere ulaşabilecek bir hızdan bahsedilmektedir. Bunun dışında çatısı daha da güçlendirilecek, motorları geliştirilecektir. Kullanılacak olan T C doksan turbojet motoruyla hem bakım gerektirmeden yirmi dört saat uçabilecek hem de F on altılarda kullanılabilen Gökdoğan ve Bozdoğan gibi yerli füzeleri bünyesinde barındırabilecektir. Böylece Türkiye'nin ilk yerli jet motorlu SİHA'sı olma unvanını kazanacaktır. Bu demek oluyor ki böyle bir SİHA üretilirse bunun bir F on altıdan pek de farkı kalmayacaktır. Tabii ki manevraları ve hacmi dolayısıyla bir savaş uçağı kadar güçlü olmayacaktır. Fakat bunun da çözümü düşünülmüştür. Etrafında bulunan insansız hava araçlarını toplu olarak otonom bir şekilde kullanılabilecek olan Göksungur, olası bir muharebede toplu saldırı gücünü kullanabilecektir. Ayrıca tüm radar sistemlerinde hızı ve barındırdığı mühimmatları dolayısıyla bir savaş uçağı olarak algılanacaktır. Bu radar aldatma teknolojisiyle hasımlar Göksungur'u zaten bir F on altıymışçasına tanıyacaktır. Uçuş irtifasının şu an için pek de geliştirilemeyeceği tahmin edilmektedir. Bu da üzerinde taşıyacağı ağır mühimmatlardan kaynaklanmaktadır. Örneğin Aksungur ağır mühimmatlarla yirmi beş bin fit yükseklik sergilerken hafif bir mühimmatla kırk bin fitlere kadar ulaşabilmekteydi. Bu konuda ise Göksungur cephesinde kesin bir bilgi bulunmamaktadır.
Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Göksungur şu anki eldeki imkanlarla yaklaşık bir saatlik bir uçuş gerçekleştirebilecek yakıt imkanına sahiptir. Fakat bu geliştirildiği takdirde çok uzaklara, kıtalar arası bölgelere uçuşlar gerçekleştirebilecektir. Dünya gelişiyor ve değişiyor. Biz de bu değişimi en yakından takip etmeye çalışıyoruz. Öyle ki dünyanın önemli sivil ve askeri hava aracı üreticilerinin statik alanda yer aldığı air show'larda ülkemiz için bu sadece gidip görülmesi gereken bir fuar iken, şimdi kendi yerli ve milli hava araçlarını bu statik alanlarda sergileyen bir ülke konumunda yer alıyoruz. Aksungur projesi de istediğimiz gibi tamamlanırsa artık havadaki oyunun seyri değişecektir. Savaş uçakları güçsüzleşecek, yerini Göksungur gibi otonom araçlar devralacaktır. Neden mi? Bir kere Göksungur bir F on altının sahip olduğu çoğu imkana sahip olmasına karşın pilotsuz kontrol edildiği için bazı üstün özellikleri handikap olarak kullanılabilecek. Örneğin ani manevralarda içinde G kuvvetinden etkilenen bir pilotun olmaması, can kaybının olmayacak olması ve otonom sistemlerle yani yapay zeka ile yönetilebileceği için yerinde ani kararlar verilebilmesi bunların sadece bir kısmını oluşturmaktadır. Böylece artık hava araçları savaş uçaklarıyla değil, insansız hava araçlarıyla kontrol edilmeye başlayacaktır. Ayrıca otonom sürü kontrolü ve toplu saldırı imkanları büyük muharebelerde etkili olacaktır. Bu yıl bir deneme uçuşu gerçekleştirmesi planlanan Göksungur'a kavuşmamız pandemi koşulları dolayısıyla biraz ertelenmiştir. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tusaş Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil, tusaş çalışanları için yayımladığı yılbaşı mesajında Covid on dokuz sebebiyle üç tusaş çalışanının hayatını kaybettiğini, bundan derin bir üzüntü duyduklarını belirtmiştir. Kotil, iki bin yirmi acısıyla tatlısıyla bitmek üzere. Tabii iki bin yirmide bütün dünya ve şirketimiz bu pandemiden dolayı büyük sorunlar yaşadı. Çalışanlarımız hasta oldu. Ben de hastanede yoğun bakımda entübe olarak bayağı zor günler geçirdim. Allah bir daha bu günleri bize göstermesin ifadelerinde bulunmuştur. Konuşmasının devamında ise iki bin yirmi yılı boyunca gerçekleştirilen çalışmalara değinen Kotil, iki bin yirmi yılında Aksungur'un pratik olarak seri üretimine başladığının ve yakında beş tane Aksungur'un bitmiş olacağının müjdesini vermiştir. Anka, Atak ve Hürkuşların seri üretimde olduğunu vurgulayan Kotil, seri üretim kısmının ülkemize çok gelir getirdiğini, karlılığa da sebep olduğunu ve tüm Türk havacılık ve uzay sanayisi çalışanlarına teşekkür ettiğini dile getirmiştir.
TUSAŞ C E O'su Kotil son olarak, çaycısından mühendisine, teknisyeninden tasarımcısına, müdüründen yönetim kuruluna her bir çalışanımız tek bir amaç için çalışıyor. O da bu ülkenin bekası için. Geçmişte birçok şirkette çalıştım. Birçok tecrübem var. Allah'ıma şükürler olsun. Ama buradaki dört yılımı başka yerde yaşamadım. Bu dört yıl geçmiş yılların toplamından daha zevkli geçti. Hep beraber iki bin yirmi bir yılında ülkemizin bekası için daha çok çalışalım ifadelerinde bulunmuştur. Göksungur'a kavuştuğumuzda bütün dünyanın gözü kulağı tamamen bizde olacaktır. Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi istikbal göklerdedir ve biz istikbalimizi sağlam temeller üzerine kurmak için her geçen gün kendimizi geliştirmeye gayret ediyoruz. Ülkemiz için hep birlikte daha çok çalışacak, daha çok üreteceğiz. İnanıyoruz ki vakti geldiğinde artık F on altılar değil, Göksungurlar konuşacak ve göklerin daimi koruyucuları olacaklardır. Yeni videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin Kara Kutusu.